Uzun zamandır videolarda yoktum ama Sapanca'daki bu güzel bungalov evlerine gelince tekrardan bir video çekmek istedim. Özellikle burası için. Çünkü biliyorum ki buraya çok kişi gelmek istiyor ve Instagram'da falan çok e, görüyorsunuz siz de. İster istemez şey oluyor, yani dolandırıcılık var mı yok mu? Hani dolandırılma olaylarından sonra özellikle hani insanlar bir korkuyor buraya gelirken. Ben bizzat sizin için Sapanca'daki bu bungalov evlerine geldim. Çok güzel. Şöyle arkamda gördüğünüz üzere mangal alanı var. Güzelce gezeceğiz zaten. Şöyle çardağımız, sıcak havuzumuz var. Ve bugün birazcık hava yağmurlu olduğu için maalesef ki <laughs> e, biraz ıslak bir fotoğraf çekimi <laughs> yaptım. Ama birazdan havuzuma gireceğim. Gördüğünüz üzere şurada. E, buraya nasıl geldim? Bir buçuk saatlik bir yolculukla geldim. Dönerken trenle döneceğim. Tren kısmını söylerim. Arifiye'den e, bineceğim zaten trene. Söğütlüçeşme'de ineceğim. Bir buçuk saat falan sürüyor. Sapanca'ya çok yakın bir konumdayız şu an. İntense Saban, Sapanca diye geçiyor burası. Ama dediğim gibi hani ilerleyen zamanlarda zaten burayla alakalı size bilgileri veririm. Ev böyle çok güzel. İki tane ikili yatak burada var. Ondan sonra burada çay kahve yapabilirsiniz. Burada küçük bir mutfağımız var. İşte e, içerisinde tabak, çanak <laughs> bir sürü şey var. Burada lavabo ve üst kat var. Şöyle. Biraz telefonum oynayacak buraya çıkarken ama şöyle merdivenlerden çıktıktan sonra zaten sizi şu manzara karşılıyor ve yatak. Şu şekilde bir yatak. Burada dört kişi falan rahat bir şekilde kalınır. Aşağıda da işte o koltuklar falan açılıyor. İşte orada da zaten iki kişi kalsa bir şekilde. Yani normalde altı kişi falan herhalde burada kalınabilir diye düşünüyoruz biz. Öyle yani hani. Öyle de bir yer. Gelmenizi tavsiye ediyorum. Ve akşam burayı size göstermek istiyorum. Şu şekilde. İnanılmaz güzel oluyor. Burası bayağı e, güzel hava olarak da gerçekten şanslı zamanlarda gelmişiz. Ondan sonra şu sıcak havuzda Havuz gerçekten çok sıcaktı bu arada. Onu özel ayarlıyorlar şuradaki. E, gördüğünüz üzere zaten şu an duman çıkıyor ama tam görünmeyebilir. Neyse. Yani onun sayesinde çok sıcaktı gerçekten. Mis gibi havuzda vakit geçirdik. Zaten kısa bir bölümünü koydum, görürsünüz. Ee, ve ondan sonra da duşumuzu falan aldık. Mis gibi şimdi evimizde konaklıyoruz. Akşam görüntüsü ister istemez şu an telefonumdan dolayı birazcık kötü görünüyor olabilir ama yani gerçekte görseniz aşağıya fotoğrafını koyacağım zaten. Bayılırsınız. Çok güzel gerçekten de. Ee, bu arada şöyle çardak falan var. Şöyle göstereyim. İstersek burada otururuz. Hava gerçekten çok güzel. Yağmurlu da değil. Şurada fotoğraf çekildik zaten. Arkamda da mangal. Mangalda kül bırakmadık. <laughs> Çünkü kullanmadık yani. Bir ara böyle düşündük tavuk göğsü tarzı bir şey alalım diye ama o da böyle gözümüzde büyüdü. Mangal yapmak, vakit geçirmek açısından falan. Hani burada zaten bir gece konaklayacağımız için. Ee, çayımızı falan demledik. Birazdan şurada e, şu gördüğünüz yerde ateş yanacak. Çünkü konuştuk. Ee, buraya getirecekler işte. Ee, ekstra para e, alıyorlar bunun için. yüz elli T L vereceğiz. İşte burayı yakacak bize. Biz de şu sandalyelerde e, oturup güzelce vakit geçirmeyi planlıyoruz.
Güzel.
Ay patates var.
Nerede?
Patates közleyeyim mi lan?
Lan közde de ne yapacağız Allah'ını seversen, yiyecek miyiz bu saat? Akşam.
Kaşar da var.
Vallahi çok güzel olur.
Ben yiyemem. Kumpir.
Ben yerim.
Yiyemem.
Serap.
Getir bir tane patates. Bir taneyi getir, ikimiz şey yaparız.
Getireyim mi? Tamam, geliyorum.
Dur sakın karı.
Serap ne yapıyorsun?
Şu an kumpir yapacağız. <gasps> Sıcak.
Koyabiliriz. Dınk. Üzerini kapatsana.
Kapatacağım da oğlum sıcak sıcak. Ben bu kadar sıcak.
Çok karanlık çıkıyor.
Patates yapmayalım da işte unutmayın.
Aha. Ah yağmur. Mayoyu
Bir de yağmur yağıyor şu an.
Evet hakikaten ha, çok güzel ama.
Çok iyi ya. Mahvolduk.
Şeyin havuzu çeksene.
Çektim. Şu an karanlıkta ne kadar anlaşılıyorsa. Donduk ha. on bir çeyrek geçiyor. <laughs> Ne yapıyorsun Serap? Isınalım gel.
Sanalım birazcık ya. Bak bak mis mis arının arının.
Peşinde dönüyor. <laughs>
Oh.
Arınıyor, arınma gecesi.
Ay çok güzel.
Gerçekten çok güzel. Duygu sen de gelsene.
Yağmur, toprak. Duyguya bakmayın ya.
<laughs> Hala, hala havlu kurutuyor ya. Deminden beri bir şeyleri kurutuyor.
Duygu hayatı.
Hayatı sessiz alıyoruz şu an. Hasta olacağız kesin var ya. Duygucuğum sen de gel aşkım.
Ya çok güzel oldu bu video.
<laughs>
Havlu kurutuyorum ben. Görüşürüz.
Çok iyi. Uyandık, çok güzel kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra kahvemizi falan içtik. Mis gibi bir hava. Mesaj geldi. <laughs> Şöyle yine güzel bir sandalyemde, yastıklı sandalyemde uzanıyorum. Çok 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 güzel bir gün gerçekten var ya, anlatamam size buradaki güzel havayı. İnanılmaz etkiledi beni yani, çok hoşuma gitti. Gerçekten dinlendiğimi hissettim burada. Buradan ayrılacağız. on ikide çıkış zaten. Ee, saat on ikiye gelmek üzere. Son e, toparlamamızı falan yaptık. Bugün havuza giremedim. Dün girdim. Vakit olmadı çünkü geç uyandık falan filan derken. Ama burası gerçekten çok güzel. Yani gerçekten dinlendiğimi hissettim. Biraz da olsa, bir gün de olsa İstanbul'dan kaçmak bana gerçekten çok iyi geldi. E, maksimum iki gün falan kalabilirim herhalde burada ben. E, iki gün sonra sıkarmış gibi geliyor. Böyle bir hafta falan kalan insanlar oluyor. Helal olsun diyorum onlara ama maksimum iki ya da üç gün gelip kalınabilir. E, çok çok güzel bir yer. Şöyle. Çok güzel ya.
Bak burası da ayrı bir şey.
Oo, çok güzelmiş ya. Bizim şurasıydı ama burada.
Aa, jacuzzi'si var.
Ne var?
Ha?
<laughs> Ne?
Aha, evet kız bak diyorum ya sana biz en küçüğüne jacuzzi'si var.
Ne diyorsun ne? <laughs> Çok güzel.
<laughs>
<laughs> Nasıl geçti tatil?
Güzeldi. Senin nasıl geçti?
Sizin de çok güzeldi. Bak ben çok güzel dedim.
Ya bak şimdi.
Sen de çok güzeldi.
Bak. Çok güzeldi.
Tamam. <laughs> Serap.
Çok güzeldi. Bu laftan sonra.
Vallahi ben de çok güzeldi. Keyif aldım.
Gerçekten. Çok güzel çıkıyorsunuz kızlar. Hadi gidin siz, ben geliyorum.
Bay bay. Tatilimizin sonuna geldik ve Sakarya,
Evet. Neredeyiz?
Sapanca.
Arifiye tren
Sapanca.
Sapanca.
istasyonundayız. Herkes çok farklı şeyler söylüyor.
Evet. Evet, evet.
<laughs> Aslında şey değilmişiz, Kadıköy'de. <laughs> Ya. Öyle. Bitirdik.
Evet.
Tatilimiz nasıl geçti tatilimiz?
Tatilimiz güzel geçti.
Her zamanki gibi.
Çok güzeldi.
Dinlendik, huzurluydu. Birlikte olmak zaten çok keyifliydi arkadaşlarla.
Evet. Değil mi?
Güzeldi.
Bence çok keyifliydi. Çok güzeldi.
Dinlendik en azından değil mi ya? Bir günde ama dinlendik.
Evet.
Evde çok iyiydi.
Evet, çok beğendim.
Çok memnun kaldık.
Memnun kaldım.
Fiyatlar hakkında güncelleme falan yapılabilir arkadaşlar.
Güzeldi.
Ben size bir fiyat söyledim ama o fiyat olmayabilir, <laughs> haberiniz olsun.
Yani.
Ben aşağıya yazarım.
Yani Talep gördüğü için talepten dolayı fiyatlarda evet değişiklikler olabiliyor.
Öyle yani. Jacuzzi'li falan olunca fiyatlar değişiyor.
Tabii onlar da etkiliyor. Evin büyüklüğü, evin büyüklüğü etkiliyor.
Bizimki jacuzzi, jacuzzi'li değildi yani.
Evet, jacuzzi kısmı etkiliyor.
Küçüktü ama bize yetti.
Bence tamamıyla yetti.
Yani biz kız
Değil mi?
Bize göre.
Bayağı biz memnun kaldık ya bayağı.
kıza çok keyif aldık yani. Aynen öyle.
Hava biraz daha sıcak olsaydı daha güzel olurdu.
Aynen ama havumuz hayır.
Mesela geçen hafta gelseydik.
Evet.
<laughs> Allah'ım yardım çığlıkları.
Evet.
Bunu on beşinci kez söyledi de.
Evet, o yüzden.
Hava kapalı olmasaydı havuz çok güzeldi.
Ama gerçekten geçen hafta gelseydik çok iyi olurdu. Bunu biliyorum. Havuz, ha, havuz videomuzu zaten
Sıcak havuz.
Ama yağmurda, kışın, yani sonuçta havuz sıcak olduğu için
gördünüz. Arkadaşla birlikte.
Hı.
bence her anlamda faydalanabilirler
Güzeldi, evet.
Kışın da çok güzel.
yani. Güzel, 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 evet güzel olacak.
Aynen öyle. Ateş yaktık ya. Ne ateşin adı neydi Serap?
Ateş çukuru yaktık.
Ha, ateş çukuru.
Yani hani her istediğimizde bize yardımcı oldular, getirdiler.
Evet, iyiydi ya her şey.
Güzeldi evet. Hani en önemlisi biz kafamızı dinledik.
Memnun kaldık.
Güzel kız kıza bir gün geçirmiş olduk.
Aynen. Aynen öyle.
Hani en keyifli noktası oydu.
O zaman inşallah bu grup tekrar yine bir şeyler yapacağız.
Yok, aklıma şey geldi. Yurt dışı falan olsa.
Ha inşallah.
Öyle bir şey.
Bakalım.
Pasaportlar da var zaten değil mi?
Aynen.
Hepimizin pasaport. Bu arkadaş son üç ayda, ne üç ay bile değil.
Üç, dört ülke.
üç ayda dört ülkeye gidiyor.
Dört ülke, evet.
Bunca zaman sonra gitmedi gitmedi. <laughs> üç ayda her yere gitti yemin ederim ama çok güzel yerlere gitti.
Acısı, acısını çıkartıyor. Evet. İnşallah hep birlikte de yapacağız.
Onu da takip edin diyeceğim ama YouTube <laughs> videosu.
Videolar var ama hepsi bende. <laughs> Paylaşmıyorum.
Hepsi kendine saklıyor. Çekmiyor benim gibi.
Aynen.
Ben onun yerinde olsaydım o.
Evet. Ay, ay çok eğlenirdik.
Güzel.
Çok eğlenirdik.
İnşallah.
İnşallah yapacağız ama bir şeyler.
Evet.
İnşallah.
O zaman
Bir yurt dışı videosu da belki bekleyebilir sizleri.
inşallah. O zaman bayağı
İnşallah. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşçakalın.